Türkiye'nin yükselen değeri Didim'den, Gümüş Evler 5 Plus'tan tüm takipçilerimize merhabalar. Evet, her geçen gün sitemiz güzelleşmeye devam ediyor. Şu an duvar üzerindeki çitler takılmaya başlamış durumda ve dediğim gibi her geçen gün daha da keyifli bir hal almaya başladı. Çiçeklerimiz artık toprağa kabul etmiş durumda. Evet, havuzun dış temizliği tam dün bitirmiştik ki yağmurlarla inceden bir toz, toprak, çamur yağmış yine. Evet, artık son bir silimini tamamladıktan sonra artık bu hafta havuzu da doldurmaya başlarız sanırım. Evet, Gümüş Evler 5 Plus'ta hala sizler de ev sahibi olabilirsiniz. 1+1, 2+1, 3+1 her daire tipinden şu an Gümüş Evler 5 Plus'ta ev sahibi olabilmek için sosyal medya kanallarımızdan veya WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.